Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere, geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
Kanka kusura bakma, gel diyeceğim de yer kalmadı be. Ama istersen gel kucağıma otur ha.
Yok, teşekkür ederim.
Hop hop hop, ne yapıyorsunuz ya? Kardeşim gel gel.
Oo abi, ne haber?
<laughs> Adamsın ya. YouTuber'ım benim.
Abi, ne haber?
Sağ ol.
Çok sağ ol.
Üşütmeyin. Dayı sana emanetler ha.
Ha kanka gel diyeceğim ama yer kalmadı. İstersen kucağıma oturabilirsin. Diyeceğim ama oturursun sen.
Canım bu kadar güzel olma. Deniz görse kurur, güneş görse kıskanır.
Ne kadar güzelsin, doyamam bakmalara. Sen benim her şeyim.
Bana Türkiye'nin Charlie'si diyorlar.
Pardon, sen de kimsin?
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Sen bana Allah'tan gelen en güzel hediyesi.
Arkada yollarda, şimdi hangi kollarda? Gidecek bir sürü yol var da, baba sır bizi sollarlar. Gözüm arkada yollarda, o şimdi hangi kollarda? Gidecek bir sürü yollarda.
Birileri demiş öldü. Söyleyin onlara. Kral geri döndü. Hadi bakalım. Bendeki kapı.
Gözlerim yaş değil seninle dolsa. Bugünüme dair hep seni okudum. Yarınıma naziren hep yine olurum. Bugün yine başımı belaya soktum. Olsun varsın belalın olurum. Yetmez.
Yıkılan bir binada çıkamazsın hiçbir kat. Yoluma taş koysalar onu severim. Ben o yâre gözlerimi veririm.
Bot dediniz, mavi tik aldı. İçerik çalıyor dediniz, herkes ayakta alkışladı. Sizin devriniz bitti, biz başlıyoruz.
Bir de derler ki Türk erkekleri yakışıklı olmaz. Bak bize, bak, eyvah.
Ben de buna tutuluyorum, buyur.
Bak yine acıyor sol yanım, kader bana neden gül.
Çok güzel lan. Böyle bir bakışı var. Nazar boncuğu olsan çatlarsın lan. Böyle bir duruşu var kanka. Gemi olsan batarsın. Kanka bir gülüşü var. <laughs> Ömür olsan bitersin be.
Kurumuş boğazım bekliyorlar.
Çok güzel.
Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, beni derde salan.
Asla ve asla giremeyeceğiniz 5 yer. 5 numara. Onun kalbi.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar.